Dur lan dur. Alo. He? Senin adın ne? Ne senin adın? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Yatıyor, keyfi yerinde, çalkanıyor. <clears throat> Güzel bir kedi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bayağı büyük. Korkuyor tabii. Ben üzerine dokunduğum zaman ısıracak gibi yapıyor, korkuyor. O da benden korkuyor. Ama güzel bir kedi. Sevimli. Görüyorsunuz. İsmin ne senin? İsmin ne? İsmin ne? Televizyona bakıyor arkadaşlar. Televizyona bakış şekline bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu anda eve girdiydi. Kapıyı kapattım. İçeride mahsur kaldım zannediyor. Çıkamayacağım zannediyor. Biraz tereddütte. Ama alışacak. Kedi güzeldir arkadaşlar. Severim. Şöyle görüyorsunuz. Bayağı büyük. Başak dağ kedisi gibi. Dur lan dur. Dur lan. Kamerayı şey yapacaksın lan dur. Elinizi koyduğunuz zaman böyle elinizi şey yapar. Sevilmeyi seviyor. Evet. Gel. Elinizi böyle yaptığınız zaman hemen geliyor. Kendi kafasını sürtüyor. Güzel bir kedi arkadaşlar. Evet. On numara. Dur lan. Dur.